Ya hiç beklemedik beraberlik. Yani biz bunu tabii çok üzüntülüyüz. Oyuncularla da konuştuk. Aslında maçın geneline baktığında oyunda çok büyük bir sıkıntı yok baktığında. Yani tamamen oyun oynayan taraf, biz savunma yapan taraf onlar. Sağdan soldan birçok orta yaptık. İlk yarı golden önce pozisyonları değerlendirsek daha iyi olur bizim adımıza. Birkaç tane yakaladık, atamadık. Ya ikinci yarı çevireceğimize yürekten inanıyorduk. İçeride çocuklarla ona göre konuştuk. Enerjimiz ikinci yarı daha yüksekti. Çok daha fazlaydı enerjimiz. Seyircinin de keza öyle. Golü de bulduk. Tam da zamanda bulduk golü. Evet. Ondan sonra girişimler de var. Tabii rakip de biraz çok fazla kapandı. Beşi salmaya döndü. Yani onlar da çok iyi mücadele ettiler. İki tane penaltı yakaladık bakıldığında. Yani şimdi artık iki tane penaltının bir tanesini atamazsınız. Çok da konuşacak fazla bir şey yok. Özeti aslında işin bu yani. Çevirebileceğimiz maçı çeviremedik. Ya şimdi şöyle bak. Kubilay çok iyi bir penaltıcı. Geldiği takımlara penaltıyı atan adam. Okan Geçik'in baktığınızda attığı 20 golün belki 10 tanesi penaltıdan. Yani bakıldığı zaman. Şimdi bunu çok da tartışmaya gerek yok. Yani bunun üzerinden çok yorum yapmaya gerek yok. Çok özel iki tane oyuncu penaltı kaçırdı yani. Bunu çok konuşmaya gerek yok. Yoksa biz varsayımlarla hareket edersek o zaman Onur da atabilirdi. Bir başkası da atabilirdi. Atabey de atabilirdi. Fark etmiyor yani. Ama tabii şekilde net vuruş atmak gerekiyor. Ya tabii çok da sıkıntılı zamandan geçiyoruz baktığımız zaman. Yani şimdi Feyyaz'ın kolu kırıldı, Evren'in köprücük kemiği kırıldı, Emir kart cezası artı Adil'de ufak bir yırtığı var. Ahmet dün normalde hastaneye yatması gerekiyordu kaptanın. Dün bağırsaklarında sorun vardı. Hastaneye gitti, kan verdi. Yatması gerekiyordu. Doktor yatması gerekliydi. Dedik yapacak bir şey yok. Mecbur oynayacak yani serumla öyle oynadı. Fedakarlık yapıyor bakıldığında. Kulübü de şu anda zengin değil bakıldığında yani. Kulübümüz de çok zengin değil. Gençler var. Gençler de şimdi böyle maçlarda ortamda atamazsınız yani. Öyle kolay değil bu maçları kaldırmak. Yani tabii çok üzüntülüyüz. Çok üzüntülüyüz. Çok ciddi bir fırsatı teptik. Ama yapacak bir şey yok. Bu yarış devam ediyor. Öbür tarafta herhalde Elazığ kazanmış. Elazığ yarışın içine tekrar girdi. Böyle bir şey var ama daha tabii çok var yani bakıldığı zaman. Ben hep bunu 5'te 5 yaparken de söylüyorum. 30 hafta var. 29, 28, 20 daha çok maç var. Şimdi bu bir yarış, bu yarış devam edecek. Biz şimdi Perşembe kadar izinliyiz. Zihinsel olarak yorulduk, fiziksel olarak da yorulduk. Biraz dinlenmek iyi gelecek takımımıza. Ara var. Herkesin gitsin kafasını dinlesin. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.